Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere T C L C altı yüz kırk beş televizyonlarda yer alan Browsehere web tarayıcısı uygulamasının incelemesini yapmaya çalışacağım. Uygulamayı açtığımızda güzel bir arayüzle bizi karşıladığını söyleyebilirim. Burada arama penceresi, sesli komut özelliği, içeriği telefondan paylaşma, I P T V menüsü. I P T V ayarlarınızı yaptığınızda bu özellikleri rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Reklam engelleme özelliği, bu çok güzel bir özellik. Yerimleri, geçmiş görüntüleme ve bir diğer özellik Ninja modu. Bu Ninja modunda tarama geçmişinizi gizleyebiliyorsunuz ve aynı şekilde bunu iptal edebiliyorsunuz. Ayarlara girdiğimde burada web sayfa reklam engelleme özellikleri, cookie, JavaScript, dil seçenekleri sunulmuş. Birçok dil seçeneğini görebiliyorum. Ana menüye geri dönmek için kumandamı kullanabiliyorum ve menüler arasında rahatlıkla kumandam ile geçiş yapabiliyorum. Google arama motoruna gelelim. Siz de benim gibi dilerseniz böyle kablosuz özelliğe sahip klavye ve mouse özelliği olan bir cihaz kullanabilirsiniz. Bununla rahatlıkla bu web tarayıcı üzerinde gezinebiliyorsunuz. Google arama motoruna bu şekilde geldim ve klavyem ile hemen şöyle film izle yazalım. Bir film sitesi açalım. Film sitesi açtığımızda bakalım nasıl bir ekran bizi karşılayacak. Rahatlıkla kontrol edebileceğiz mi? Böyle mousepad'im ile rahatlıkla menüleri kontrol edebiliyorum. Google'da ara butonuna bastım ve çıkan sonuçlarda şuradaki siteye bir giriş yapalım. Girişimizi yapıyoruz. Evet, böyle bir pencere bizi karşıladı. Yine kumandam üzerindeki butonumla rahatlıkla hareket edebiliyorum. Bir film seçelim. Filmi seçtiğimde hemen videoyu algılıyor. Hiç reklama tıklamadan direkt o web sayfasına yer alan videoyu böylece açabiliyorum. Ve yine kumandam ile video arasında istediğim sahneler arasında geçişleri yapabiliyorum. Kontrolü gerçekten kolay, anlaşılması da kolay. Mesela şöyle ileri sardım. Tam bu aşamadayken bir oynatalım. Web tarayıcı gerçekten güzel çalışıyor arkadaşlar. Geriye geliyorum. Video otomatik olarak algılıyor. Ana menüye dönmek için bir ekran yer alıyor. Hemen burada önceki sayfasına tıklıyorum. Tekrardan önceki menüye geri geldim. İstersem kumandam üzerindeki bu P artı ve P eksi, yani kanal tuşlarıyla da rahatlıkla sayfamı aynı klavyemdeki page up, page down tuşları gibi sayfayı yukarı aşağı kaydırabiliyorum ya da buradaki butonlar ile mouse imlecimi yukarı aşağı hareket ettirerek sayfa içerisinde gezinebiliyorum. Gerçekten kolay bir kullanımı var. Tavsiye ederim arkadaşlar. Yine kumandam üzerindeki butonlarla böyle bir videoya giriş yaptığımda da rahatlıkla bu menüleri seçip videomu izlemeye başlayabiliyorum. Kullanımı gerçekten kolay geldi bana. Geri gelelim. Geri geldim.
Menüleri rahatlıkla kontrol edebiliyorum. Ana sayfaya dönmek için yine menüden ana sayfaya geldim. Ve menüler arasında bu geçişlerin böyle rahat olması ve böyle kablosuz bir klavyeli mouse ile bunu rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Video bu kadardı. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue.